Peki bir soru. Şu anda mesela dengeli de hiç gümüş görmüyorum. Bu seviyeden zaten girmeyiz dediğini de biliyorum.
Aynen.
Dengeliye peki sen hiç alıyor musun? Yani ben dengeli portföy yatırımcısına mesela gümüş pek volatilitesi çok yüksek diye öneremiyorum. Senin müşterilerin karakterini merak ediyorum.
Şöyle, yani onlar bu geçirdiğimiz yıldan sonra evet bütün görüşlerim evet Meltem Hanım tamam böyle yapalıma döndüler. <laughs> Tabii ki.
Ha, tamam. Bir de müşteri şeyi var.
Ama aynen tabii güven oluştukça ve karlılık arttıkça. Sonuçta ben yıllardır söylerim bunu. Hepimiz emanetçiyiz. İnsanların paralarını yönetiyoruz ve en iyi gayret esasıyla yönetmemiz gerekiyor. NAU'daki gümüşe güveniyorum o burada. Hani gümüş NAU'da var diye çok şey değilim. Ama tabii ki hani hep konuştuğumuz çok hızlı geri çekilir. 47-52 bandı, 65 bandı, 65'in altına gelirse evet orada da gümüş alırım. Hani o aralığı yeniden tırmanacağını göze alarak.
Tamam, o zaman buradan da bir tiyo da vermiş olduk. Ben de 75'lerde birazcık dolanıp yorulduktan sonra salınmasını 65-64 sonrası da daha olur mu diye bekleyen bir taraf var.
Salınıp. <laughs> Evet.
Biriktirmek için onun altını çizelim.